Tele1'de yayınlanan Gündeme Not programının konuğu eski Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Mehmet Metiner oldu. Programda gündemin öne çıkan başlıkları ele alındı. Eski Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Mehmet Metiner, Tele1'de Enver Aysever'e konuk oldu. Metiner, “Bizim İslamcılık anlayışımız demokrasiyi küfür, şirk olarak gören bir anlayıştı. Sonradan demokrasinin aslında siyasal bir aparat olduğunu anladık. Demokrasiyi böyle uyguladıkları için demokrasiyi şirk olarak algıladı bizim kuşak” diye konuştu. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Barış Pınarı Harekatı'nın başladığı gün AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yazdığı mektup hakkında konuşan Metiner, Aysever'in “Ben size böyle bir mektup göndersem ne dersiniz?” sorusuna “Ben de aptal oğlu aptal derim.” yanıtını verdi. Karar yazarı Elif Çakır'ın Gezi direnişi sırasında ortaya attığı Kabataş yalanı hakkında da konuşan Mehmet Metiner, “Ben bu olayın mağduru olan kızımızın asla yalan söyleyebileceği kanaatinde değilim. Onun beyanı benim için yeterlidir. Ben kızımızla görüşmedim. Osman Develioğlu ile görüştüm. Yalan söyleyebilecek bir insan değildir. O dönem başörtülü insanlarımıza bir takım çapulcular tarafından nasıl saldırılarda bulunulduğunu biliyorum," dedi. Metiner ayrıca Gezi'de Bağdat Caddesi'nde başörtülü birine saldırı oldu iddiasında bulundu. Enver Aysever ise “Nereden bu kayıtlar? Kayıt nerede, polis yok mu?" sorusuna Metiner, “Buradan neye varmaya çalışıyorsunuz?" şeklinde cevap verdi. Erdoğan'ın Gezi eylemcileri için kullandığı sürtük sözleri için bunu yapanlara her şey söylenir diyen Metiner, camide içki içildiği iddialarını tekrarlayarak şunları söyledi. Cumhurbaşkanı dediğinde inanmıyorsun. Müezzinin söylediğini bize karşı kullanmak neyin nesi? Müezzin orada mıydı ifadelerini kullandı.